Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Körfez turunu sonlandırdı. Tüm dünyanın konuştuğu ziyaretlerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni temasları için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 49. yıl dönümü yavru vatanda Yeni Ercan Havalimanı'nın açılışıyla taçlanacak. Erdoğan, test uçuşları başarıyla tamamlanan havalimanına ilk inişi gerçekleştirdi. Özel uçakla saat 13.15'te Ercan Havalimanı'na gelen Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından resmi törenle karşılandı. Karşılamada Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Başbakan Ünal Üstel, bakanlar, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu da yer aldı. Ziyaret kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yeni Ercan Havalimanı'nda yeni terminal binası ve pist açılışını gerçekleştirdi. Erdoğan, açılıştaki konuşmasında şu ifadeleri kullandı.
Ercan Havalimanımızın yeni terminalinin ve pistinin açılışını sizlerle birlikte yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kıbrıs Türk'ünün adadaki varlığının baki olduğunu dosta düşmana haykırdığımız Barış Harekatı'nın 49. yıl dönümünü bu vesileyle yürekten tebrik ediyorum. 3 Şubat 1975 tarihinde sivil hava trafiğine açılan Ercan Havalimanı 20 bin metrekarelik terminal binasına, 34 bin metrekarelik otopark alanına ve 2755 metre uzunluğunda ana piste sahipti. Havalimanımız 2016 yılında inşasına başlanan yeni imkan ve kabiliyetlerle donatılan terminal binası ve çift pisti ile geniş gövdeli uçaklara da ev sahipliği yapma kapasitesine kavuşmuştur. Toplam 7 milyon 800 bin metrekarelik alan üzerine inşa edilen Ercan Havalimanı 2755 metre uzunluğundaki mevcut piste kıyasla 3100 metre uzunluğunda yeni pisti sayesinde her model yolcu uçağının kullanımına uygun hale getirilmiştir. Yeni terminal eskisine kıyasla 6 kat büyütülmüştür. Bu şekilde 10 milyon yolcuya hizmet verebilecek duruma gelmiştir. Ve bugünün anısına makasları da hatıra olarak kordeleyi kesenlere takdim ediyoruz. Ya Allah, Bismillah.